Bismillahirrahmanirrahim. Efendim selamünaleyküm. Ee, biz onuncu sözü birlikte paylaşıyorduk. Biz on birinci surete geldik şu anda. Ee, onuncu suret ve onuncu hakikati uzunca bir ders döneminden sonra bitirmiş olduk. on birinci sureti birlikte okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. on birinci suret. Gel ey muannit arkadaş, ey inatçı arkadaş, laf dinlemeyen arkadaş, laf dinlemek istemeyen arkadaş. Bir tayyareye ya şarka veya garba, ya doğuya veya batıya, yani mazi ve müstakbele giden bir şimendifere binelim. Yani geçmişe ve geleceğe giden bir şimendifere, böyle bir teyyareye, bir e, şimendifere, bir teyyareye, bir trene binelim. Şu mucizekar zatın, yani Cenab-ı Allah'ın, çünkü her emri mucizekardır, her emri e, itaat edilir, bütün kainat tarafından her emri yapılır. Emreder yapılır, kün feyekun emrine sahiptir, emreder olur. Dolayısıyla böyle bir mucizekar zatın ülkesinde, memleketinde, toprağında, yarattığı alemde yaşıyoruz. Bu mucizekar zatın sair yerlerde ne çeşit mucizeler gösterdiğini görelim. Yani dünyayı, yaşadığımız memleketleri, toprağı, arzı, havayı, suyu görüyoruz. Başka yerlerde acaba bu mucizekar zatın ne gibi mucizeler gösterdiğini gel beraber görelim. İşte bak, gördüğümüz menzil ve meydan ve meşher gibi acayipler her tarafta bulunuyor. Lakin sanatça, suretçe birbirinden ayrıdırlar. Fakat buna iyi dikkat et ki, o sebatsız menzillerde, o devamsız meydanlarda, o bekasız meşherlerde ne kadar bahir bir hikmetin intizamatı, ne derece zahir bir inayetin işaratı, ne mertebe âli bir adaletin emaratı, ne derece vasi bir merhametin semeratı görünüyor. Evet saygıdeğer izleyiciler, dünya fanidir, dünya devamsızdır, dünya bekasızdır, dünya çabuk geçer ama bununla beraber böylesine kıymetsiz, böylesine fani, böylesine çabuk geçen, böylesine hızlı geçen bir dünyada yaşamakla beraber e, hepimizin, herkesin gördüğü şu hakikatler hiç inkar edilemez. Hiç inkar etme imkanı yok. Bu bekasız meşherlerde, bekasız sergilerde ne kadar bahir bir hikmetin intizamı var. Bahir, denizler gibi, ummanlar gibi her şeyi kuşatan bir hikmetin intizamları var, düzgünlüğü var.
Her şeyi kuşatan bir hikmet, her şeyde kendisini gösteriyor. Havada, taşta, toprakta, toprağın zerrelerinde, içinde, dışında, dağlarda, denizlerde, göklerde, yerlerde. Bahir bir hikmetin intizamları var. Ne derece zahir bir inayetin işaretı var. Zahir, apaçık bir inayet var. Apaçık bir inayet herkesi kuşatmış. Her baktığın şeyde Allah'ın bize, bizi, onu bizim için yarattığını görecek kadar Allah bize de akıl vermiş. Bir sinekten, bir böcekten, bir karıncadan tutun da tabiatın her köşesine, her anına, ağacına, taşına, havasına, kuşuna kadar her şeyi bizim için yarattığını, bizim hayatımıza imdat verdiğini, hayatımızın olmazsa olmazı olduğunu Cenab-ı Allah'ın yarattıklarını, bizim için yarattıklarını görüyoruz. Bir zahir inayet var etrafımızda ve ne mertebe âli bir adaletin emaratı var. Yüksek bir adalet yine her şeyi kuşatmış e, ve bunu biz toplum diliyle, halk diliyle e, ne edersen gülme komşuna gelir başına demişiz. Çok açık ifadelerle biz bu adaleti ifade etmişiz. Gülme komşuna gelir başına. Şimdi bu ifadeyi açalım. Komşuna güldüğün zaman başına niye geliyor? Çünkü bir adalet var. Seni kuşatmış. Komşunu da gören, seni de gören bir adalet, yüksek bir adalet kuşatmış ve sen komşuna güldüğünde o güldüğün şey senin başına gelebilir diyor. Yani toplumumuz, yani insanımız bu adalete iman etmiş, bir adalet var. Büyük bir adalet var. Ee, çalma kapını, çalarlar kapını. Bakınız birçok deyimler var. Atasözleri var, sözler var. Bu adaletin e, işaretidir bu sözler. Dolayısıyla yüksek bir adalet var. Bu adaletin emarelerini her tarafta görüyoruz. Hiç kimsenin hiçbir yaptığı şey yanına kar kalmıyor. Ve ne derece vasi bir merhametin semeratı görünüyor. Vasi bir merhamet, çok geniş bir merhamet, yine her şeyi kuşatan, her şeyi içine alan bir merhamet, bütün her şeyde kendisini bize gösteriyor. Bir çiçekten, bir yapraktan tutun da bir böcekten, bir kuştan, bir diğer mahlukatın her birisine kadar böyle bir merhamet bütün etrafı, bütün yeryüzünü, bütün dünyayı sarmış vaziyette saygıdeğer izleyiciler. Basiretsiz olma, olmayan herkes, basiretsiz olmayan herkes, kör olmayan herkes yakinen anlar ki onun hikmetinden daha ekmel bir hikmet, yani Allah'ın bu yeryüzünü kuşatan hikmetinden daha ekmel, daha mükemmel bir hikmet ve inayetinden daha ecmel bir inayet İnayetinden daha güzel bir inayet ve merhametinden daha eşmel bir merhamet, merhametinin daha kuşatıcı bir merhamet ve adaletinden daha ecel bir adalet olamaz. Yani adaletinden daha keskin, daha net, ne yaptınsa onu sana gösteren, bir zerrecik bir şey yapsan bile onu önüne getiren net bir adalet, daha net, daha ecel, daha keskin bir adalet olamaz ve tasavvur edilemez. Yani kör olmayan herkes bunu görüyor. Neyi görüyor? Allah'ın hikmetinden daha mükemmel bir adalet yoktur. Allah'ın inayetinden daha ecmel, daha güzel bir inayet bulunamaz. Allah'ın merhametinden daha şamil, daha kuşatıcı bir merhamet düşünülemez. Allah'ın adaletinden daha keskin bir adalet yoktur. Kimse bunu görmemiştir, gösteremez. Eğer faraza tevehhüm ettiğin gibi daire-i memleketinde, memleket dairesinde daimi menziller, âli mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler, mukim ahali, mesut raiyeti bulunmazsa, neresi orası? Bakınız daire-i memleketinde, dünya onun daire-i memleketi içerisindedir. Fakat daire-i memleketi dünyadan ibaret değildir. Allah'ın daire-i memleketi, memleket dairesinin bir kısmı, az bir kısmı dünyadır. Ama memleket dairesi Allah'ın memleket dairesi daha geniş, daha geniş, sonsuza kadar açılan bir alem var. Bir kısmı dünyadır. Dünyadan sonraki hayat, upuzun bir hayat Allah'ın memleket dairesi içerisindedir. Dolayısıyla onun memleket dairesinde daimi menziller var. Sürekli bitmeyen sonsuz menziller, âli mekanlar, yüksek mekanlar, sabit makamlar. Yani bir makama ulaştığın zaman onun memleketinde artık o makamda gidiyorsun. Ebediyete kadar o makam sende kalıyor. Kalıcı makamlar, baki makamlar, sabit makamlar. Dünyada böyle değil. Dünyada bir makama ulaşıyorsun ve bir makamdan diyelim ki tenzil olabiliyor. Birisi geliyor, bir idareci, bir amir diyelim ki seni o makamdan alabiliyor. Sen baş aşağı düşebiliyorsun ama ya da sen bir takım günahların, hataların, kusurların da olabilir ve o makamdan sen de düşebilirsin ama burası dünyadır. Ama ebedi cennette sahip olduğun makamlardan artık düşmeyeceksin. O makam seninle beraber baki makam şeklinde varlığını sürdürecek. Dolayısıyla sabit makamlar, baki meskenler, ebedi meskenler, mukim ahali, mukim ahali, cennet ahalisi, cennetteki insanlar, cenneti hak etmiş, cennete ulaşmış insanlar, mesut raiyeti, yani saadet içerisinde, huzur içerisinde, mutluluk içerisinde bir cenneti yaşayan, ebedi hayatı yaşayan halkı, raiyeti bulunmazsa, şu hikmet, inayet, merhamet, adaletin hakikatlerine şu bekasız memleket mazhar olamadığı malum.
Yani bir hikmetten bahsediyoruz, bir inayetten, bir merhametten, bir adaletten bahsediyoruz. Öyleyse saygıdeğer izleyiciler, böyle bir hikmet, inayet, merhamet ve adalet varsa bu bekasız, bu bekasız memleket bu merhamete, adalete, inayete, hikmete mazhar değildir. Bu bekasız memleket olan dünya küçüktür, fanidir, dardır, kısadır, geçicidir. Bu dünya geçer gider. O zaman Allah'ın inayeti nerede kaldı diyeceksin. Hikmet nerede kaldı? Adalet nerede kaldı diyeceksin. Merhamet nerede kaldı? Allah'ın merhameti yok muydu? Dünya biterken Allah niye merhametli diye soracaksın. Dolayısıyla e, bu dünya, bu dünya kısa haliyle, fani haliyle Allah'ın inayetine, hikmetine, merhametine, adaletine mazhar olamıyor. Tam manasıyla. Ve onlara mazhar olacak. O dört sıfata mazhar olacak başka yerde de bulunmazsa o vakit gündüz ortasında güneşin ışığını gördüğümüz halde güneşi inkar etmek derecesinde bir ahmaklıkla şu gözümüz önündeki hikmeti inkar etmek ve şu müşahede ettiğimiz inayeti inkar etmek ve şu gördüğümüz merhameti inkar etmek ve şu pek kuvvetli emaratı, işareti görünen adaleti inkar etmek lazım gelir. Yani bu dünya onlara mazhar olamıyor. Gerçi bu dünyadaki her şey Allah'ın inayetinin, hikmetinin, adaletin, rahmetinin eseridir. Amenna. Fakat Allah'ın adaleti, rahmeti, hikmeti, inayeti bu dünyaya sığışmıyor. Çok daha büyük, sonsuz bir derecesi var. Dolayısıyla, dolayısıyla eğer biz e, bu dünyada baktığımız zaman başka yerde olmazsa, biz eğer Allah'ın inayetini, hikmetini, adaletini, rahmetini inkar noktasına gelirsek, gündüz ortasında güneşi inkar etmek kadar bir ahmaklık içerisine düşmüş oluruz. Gündüz ortasında güneşi inkar etme imkanı var mı? Mümkün müdür? Güneş var, herkes her şeyi aydınlatıyor. Sen de güneş yok diyorsun. Her şey kendiliğinden aydınlanıyor diyorsun. Böyle bir ahmakça düşünce olamaz saygıdeğer izleyiciler. Dolayısıyla gündüz varsa güneş vardır. Güneş gündüzü aydınlatıyordur. Gece varsa güneş yoktur. Güneş aydınlatmadığı için gece geliyordur. Dolayısıyla gözümüz önündeki hikmeti görmek lazım. Şu müşahede ettiğimiz inayeti inkar edemeyiz. Şu gördüğümüz merhameti inkar edemeyiz, kabul ederiz, amenna diyoruz. Çünkü aynı merhamet bizi doyuruyor, yediriyor, içiriyor, rızkımızı veriyor, hayatımızı sağlıyor. Görme, işitme, duyma, konuşma, tat alma gibi bütün hayatımızı lazım olacak ne varsa bize ihsan etmiş, önümüze sermiş. Bu bir merhametin eseridir. Ve şu adaleti gördüğümüz halde inkar etme şansımız asla yoktur. Hem bu gördüğümüz icraatı hakimane Ve ef'al-i kerimane ve ihsanat-ı rahimanenin sahibini, yani yüksek e, hakim icraat sahibi, hikmetli icraat sahibi birisi var. Dünyanın ötesinde, dünyanın üstünde. Dünyada icraat ediyor ve bu icraatlarına bakıyoruz ki hikmet içerisinde oluyor. Ef'al-i kerimane, cömertçe fiilleri var. Cömertçe fiilleri var. Bakıyoruz yaz ve bahar bahçelerinde bağlarımız, bahçelerimiz dolu dolu bizim için meyve sebze taşıyor. Ton ton taşıyor bize. E, dolayısıyla bunu veren birisi var. Kim veriyor? Kerim bir şekilde, cömert bir şekilde bunu veren kim saygıdeğer izleyiciler? Fiil, fiilleri çok cömertçe olan bir Rabbi Rahim bunu verdiğini anlıyoruz. Ve İhsan-ı Rahimane'nin rahim ihsanatı var. Merhametçe, merhamet içerisinde ihsanatı var. Çünkü ihsan etmediği zaman biz açız, biz susuzuz, biz hayatsızız, biz gözümüz görmez, kulağımız işitmez, dilimiz konuşmaz. O verdiği zaman biz ona şükrederiz. Rahimane ihsanatına ulaşırız. Onun ihsanatına ulaşırız. Onun fiillerini, kerim ve cömert fiillerini görürüz ve ona şükrederiz. Eğer şu gördüğümüz icraat hakimane ve efal-i kerimane ve ihsanat rahimanenin sahibini, sahibini kimdir sahibi? Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'tır. Sahibini haşa sümme haşa sefih bir oyuncu, gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek lazım gelir. Allah'ın bunca alemi yaratmış, dünyayı yaratmış, tanzim etmiş, bu kadar güzel bir dünyayı bizim için donatmış, önümüze sermiş, her şekilde bizim her ihtiyacımızı karşılayacak bir ölçüde yaratmış ve biz şimdi dersek ki e, Allah bu dünyayı yaratmış ama ötesi yoktur, ahiret yoktur, ebediyet yoktur, cennet yoktur, mahşer yoktur, diriliş yoktur dersek, e, o zaman bu böylesine hakim, böylesine kerim, böylesine rahim olan, merhamet sahibi, hikmet sahibi, adalet sahibi, inayet sahibi olan Allah'ı haşa sümme haşa sefih bir oyuncu yapmamız lazım. Sefih bir oyuncu dünyayı yaratmış, tanzim etmiş ve bırakmış. Başka yaratmamış. Gaddar bir zalim olduğunu düşünmemiz gerekir. Zalim ancak bunu yapar. Dünyayı yaratmış, insanları yaratmış, insanlara ebediyet duygusunu vermiş, hayat sevgisini vermiş, hayatı vermiş ve artık bir daha hayatı aldıktan sonra bir daha vermemiş, hayatı eline almış ve bir daha insana hayatı vermemiş olursa gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek lazım gelir. Haşa sümme haşa. Bu ise hakikatlerin zıtlarına inkılabıdır. Zıtlarına inkılabıdır. Yani Allah e, affedicidir. Allah merhamet sahibidir. Zalim olmaz, zıttı olmaz. Allah adalet sahibidir. Haksızlık yapamaz. Aksi olmaz. Allah hikmet sahibidir. Boş iş yapmaz, abes iş yapmaz. Allah inayet sahibidir. İnayet eder, yardım eder. Allah yardımsız bırakmaz. Merhametsiz olmaz, insafsız olmaz, adaletsiz olmaz, haksız iş yapmaz, zulüm yapmaz. Zulüm yapmaz. Aksi takdirde bütün bu hakikatlerin zıtlarına inkılap etmesi gerekir. Halbuki inkılab-ı hakaik bütün ehli aklın ittifakıyla muhaldir, mümkün değildir. İnkılab-ı hakaik, hakikatlerin zıtlarına inkılabı. Yani bir şey güzelken aynı anda çirkinlik olsun. Mümkün değildir. Çirkinse çirkindir, güzelse güzeldir. Bir şey adalet içerisinde bir faaliyet varsa aynı anda zulüm olsun, imkanı yok. Ya adalet var ya zulüm vardır. Bir merhamet varsa aynı anda merhametsizlik olmaz. Ya merhametsizlik ya merhamet vardır. Ya inayet ya da yardımseversizlik vardır. Yani dolayısıyla inkılab-ı hakaik bütün akıl ehlinin ittifakıyla imkansızdır. Hakikatler zıtlarına inkılap etmezler. Mümkün değildir. Yalnız her şeyin vücudunu inkar eden sofestai eblehler hariçtir. Sofestailer geçmişte farklı bir düşünce grubunu temsil ediyorlar. Allah'a iman edenler Allah'ın varlığını, alem üzerindeki hakimiyetini, tasarruflarını savunuyorlar. Bunu ispat ediyorlar. İnanmayan bir grup da var. Allah yoktur haşa. Eskiden de varmış. Böyle diyen bir grup da var. Bunlara mülhitler de deniyor. Bunlar e, şimdilerde ateist dendiği gibi eskiden de mülhitler deniyor. Allah'ın olmadığını bunlar savunuyorlar. Sofistailer ise ortada, arada kalmışlar adeta. E, Allah'ın eğer diyorlar Allah yoksa alem de yok. Hiçbir şey yok. Çünkü varsa bir şey Allah olmalı. Bir şey varsa, kainat varsa, evren varsa, e, dünya varsa, sen ve ben varsak, insanlar varsa, bir şeyler varsa sahibi vardır. Eğer hiç sahibi yoksa bir şey yoktur. Allah yoksa hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey varsa Allah niye olmasın ki? Yani sofistailer bir derece daha akla yaklaşmışlar. Sofistailer eğer Allah yoksa hiçbir şey yoktur demişler. Her şeyi inkar etmişler. Hiçbir şey yoktur. Var zannedilen şeyler bizim zannımızdır o demişler. Var zannediyoruz demişler. Oysa hiçbir şey yoktur demişler. Allah yoksa ki yok diyorlar. O zaman hiçbir şey yoktur. Alem yoktur, dünya yoktur, kainat yoktur, hiçbir şey yoktur ve selam yoktur diyorlar. Ya bu tabii ki çok daha aklın ötesinde zırvaladığı bir noktadır. E hiçbir şey yok mudur yani? Alem yok mudur? Dünya yok mudur? Sen ve ben yok muyuz? Kainat yok mu?
E niye var olan alemi yokluğa itiyorsun ki? Var olan alem vardır. O zaman bu alemin sahibi de vardır. Yaratıcısı vardır. Hakimi vardır. İnayet edeni vardır. Merhamet edeni vardır. Adalet edeni vardır. Yaratıcısı vardır. Halık'ı vardır. E buna yoktur demek aklın durduğu noktadır. Akla ziyan. Yok denebilir mi? Alem vardır, sahibi vardır. Bu kadar basit. Ve buna inanmak çok da zor şeyler değildir. Varsa, sahibi de varsa amenna ve saddakna diyoruz. Buna iman ederiz. Bu bize huzur verir. Bu bize neşe verir. Bu bizi mutlu eder. Her şeyin sahibi varsa biz niye rahatsız olalım bundan? Akıl ehli niye rahatsız olsun? Demek bu diyardan başka bir diyar var, vardır. Yani inayet varsa, rahmet varsa, adalet varsa, hikmet varsa, öyleyse bütün bu dört hakikat bize gösterir ki bu diyardan, bu alemden başka bir diyar vardır. Onda bir mahkeme-i kübra, bir madele-i ulya, bir mekreme-i uzma vardır. Yani yüksek bir mahkeme, büyük bir mahkeme kurulacaktır. Bir yüksek adalet vardır orada ve bir e, çok kerem içerisine uzma, yüksek bir kerem vardır. Ve bunları biz göreceğiz inşallah. O yüksek keremi, yüksek adaleti, yüksek mahkemeyi hepimiz, bütün insanlar görecekler. Dirilecekler ve ahirete, mahşere doğru koşacaklar. Adalete koşacaklar. Bu yaşadıkları dünyadan adım adım, zerre zerre, nokta nokta hesap verecekler. Allah hesap soracak. Ve inşallah sizleri bizleri affedecek. Öyle ümit ediyoruz. O dehşetli hesaptan ancak Allah'ın affıyla kurtulabiliriz ama bir mahkeme-i kübra var, bir madele-i ulya var, bir mekreme-i uzma var. Yüksek bir kerem orada bize hitap edecek inşallah. Ki ta şu merhamet ve hikmet ve inayet ve adalet tamamen tezahür etsinler. Yani öyle bir mahkeme kübra var ki, öyle bir madele-i ulya, bir mekreme-i uzma var ki şu merhametin, asarın eserlerini gördüğümüz merhametin, eserlerini gördüğümüz hikmetin, eserlerini gördüğümüz inayetin, eserlerini gördüğümüz adaletin tamamen hakikati orada, yani mahşer gününde, yani kıyamet gününde, yani ebediyet gününde, yani ahiret gününde inşallah tam manasıyla tezahür eder ve bizler de inşallah orada bu dört hakikati Allah'ın dört büyük sıfatı olduğunu fark ederiz ve iman etmişsek burada, orada bu imanımızın hazzını, huzurunu e, inşallah hep beraber yaşarız. Rabbim iman edenlerden eylesin efendim. Allah'a Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.